Esila neredesin anneciğim?
Buradayım anne, elektrikler kesildi. Çok korkuyorum.
Evet anneciğim, elektrikler gitmiş. Korkuyor musun?
Evet.
İşte birazdan bekleyelim de gelir anneciğim.
Tamam anne.
Sen korkma tamam mı annem? Birazdan gelir herhalde elektrikler. Biraz bekleyelim. Dur bakalım, inşallah gelir kısa bir zaman sonra.
Anneciğim bana robotumu verir misin?
Robotunu mu? Esra robotun nerede acaba? Gel bir arayalım bakalım. Bakayım, en son şuraya düşmüştü ama burada yok. İşte acaba kaldırdık mı onu oradan? Burada ojelerin falan var.
Anne bilmiyorum.
Şu oyuncakların orada var mı? Burada da yok anneciğim. Aa, nerede acaba robotun? İçeriye mi koyduk ki? Koridorda mı acaba?
Bilmiyorum anne.
Gel bir koridora bakalım. Esila, koridorda da yok. Nereye gitti bu robotun ya?
Anne, şu odadan bir ışık mı geliyor?
Işık mı Esila? Ne ışığı? Aa, evet Esila, odada bir ışık var. Gitme gitme Esila. Gitme, gel buraya. Esila.
Anne gitmeyelim.
Esila ya. Orada ne ışığı var gerçekten de? Esila, gideyim mi ben acaba, bir baksam mı ki?
Hayır anne gitme.
Gitmeyeyim mi? Esila ya. Senin robotunun sesine de benziyor sanki.
Evet, benim robotumun sesine benziyor.
Biz o odayı aramıştık biraz önce anneciğim. Gel bir gidip bakalım en iyisi. Gel. Geç sen. Geç geç. Gidelim bakalım bir. Gel. Bir bak. Aa, robot burada. Aa! Hello neighbor. Sen ne yapıyorsun burada ya? Robotu da mı aldın? Ya biz de 2 saattir robot arıyoruz ya. Sen nereden aldın? Biz bu odayı biraz önce aramıştık değil mi Esila?
Evet anne.
Ya hep Esila mı oynayacak ya? Ben de birazcık robot alayım dedim. Burada birazcık oynayayım dedim. Ne var bunda? Ya tamam da biz burayı aradık ama biraz önce. Sen buraya nasıl geldin? Siz görmeden buraya kaçtım, arkanızdan geldim. Ha, siz de beni fark etmediniz. Ha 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 Esila. Esila bak robotum nasıl?
O benim robotum.
Hayır hayır Esila. Biraz da ben oynayayım bu robotta.
Hayır.
Ya Esila ne olacak ki bak. Ne güzel oynuyorum. Hem sen aradın aradın bulamadın. Ben hemencik buldum bu robotu. Bak nasıl Esila? Kırmızı ışığı var. Mavi ışığı da var. Gördün mü Esila? Gördün mü?
Gördüm.
Ya hello neighbor ya.
Ya.
2 saattir arattırdın bize. Bırak şu robotu ya. Bırak. Elektrikler de hala gelmedi zaten. Şu elektrikler de bir gelseydi Esila. Bırak sen de. Al anneciğim, sen robotunu oyna hadi. Ver hello neighbor.
Ver.
Hello neighbor, bu kez de birazcık akıllı ol. Ver Esila'ya ya.
Evet, hiç akıllı olmuyor.
Ver. Evet, hiç akıllı olmuyorsun bak. Aferin, böyle akıllı olacaksın işte.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babam Survivor parkuru hazırladı ve onu yapacağım ben.
Arkadaşlar Esila babasıyla buraya Survivor parkuru hazırlamış. Şurada da sehpalar var. Şuradan parkuru anlatayım. Esila şuradan başlıyor, şu koltuktan. Böyle devam ediyor. Şu sehpanın altından. Buradaki sehpanın üstünden. Sonra tekrar burada bir sehpa daha var. Bunun altından da geçecek. Sonra burada bozuk puzzle'lar var. Bu puzzle'ları yapacak ve sonra buraya gelecek. Burada ne yapıyorsun Esilacığım?
Burada top atacağım ve bunların hepsini yıkacağım.
Onları devirmeye çalışacaksın orada, öyle mi? Tamam, bunları kaç saniyede yapacaksın?
60.
60 saniyede. Baban saniyeyi tutsun, yapabilecek misin bakalım Esila? Ben çok merak ediyorum.
Tamam.
Yapabilecek misin? Yapamayacak mısın acaba? Hadi bakalım babası. Süreyi başlatıyoruz. 1, 2, 3.
2, 3.
Evet, süre başladı arkadaşlar. Şimdi <laughs> Esila kafanı gözünü vurma. Yavaş. Süreyi de ver bana.
Kaç saniye anne?
Evet. Söyleyemem.
Söyleyelim arada bence.
Yo, daha heyecan yapmasın.
Motive olsun. Tamam, çok iyi gidiyorsun Esra, devam et.
Evet. Gayet hızlısın Esilacığım. Süreye bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Esilacığım hadi bakalım.
Saniye kaç?
Saniyeyi söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
34.
34, iyi gidiyorum.
Evet.
İyi gidiyorsun bence de, hızlan biraz daha da yine de.
Biraz daha hızlanman lazım.
Evet.
40 oldu. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Esila camı kıracaksın. Yavaş be.
Esra çabuk.
Esila 51, 52, 53, 54 bitti mi?
Bitti.
Aferin sana ya. Aferin sana Esila. <laughs> Kazandın değil mi anneciğim?
Kazandım, Survivor'ların birincisi oldum.
Survivor'ın birincisi Esila oldu.